Gençay Bey, Saha Expo 2022, siz de Canik olarak sürekli zaten buradaki yerinizi alıyorsunuz. Öncelikle kısaca neler söylemek istersiniz fuarla alakalı?
Biliyorsunuz saha her geçen yıl daha da çok büyüyor. Biz de buradaki konumumuzu korumaya özen gösteriyoruz. Fuara özenle hazırlandık. Geçen senekinden çok daha büyük bir alan ve yepyeni ürünlerle ziyaretçilere tanıtımlarımızı devam ediyoruz.
Önünde durduğunuz Venom LR-30 ürünü bizlere anlatabilir misiniz?
Tabii ki Canik biliyorsunuz bu sene içerisinde İngiltere'deki AEI Systems savunma şirketini satın aldı. Bununla beraber bu şirketin bünyesinde yer alan 20, 25 ve 30 topların da artık hem Türkiye'de hem de İngiltere'de üretimine devam edecek. Bu kapsamda bizim için en önemli olan ürünlerden bir tanesi olan 30-113 yani 30 çarpı 113 milimetre topun envantere girmesiydi. Şu an yanında durduğumuz silah Venom LR-30, yani Venom Low Recoil, az geri tepmeli 30 metre top. Dünyadaki en çok platforma adapte olabilen orta kalibre top olarak geçiyor. Buradaki platformları şöyle sıralayabiliriz. Hava platformları, deniz platformları ve kara platformlarının hepsine entegre edilebiliyor bu top. Diğer muadillerinden en büyük özelliği bir defa çok düşük bir tepmesinin olması. Yani diğer 30 metre toplara göre çok daha düşük. Yaklaşık 9 kilonewtonla 7 kilonewton arası bir tepmeye sahip. Bununla beraber ayarlanabilir atış hızına sahip. Yani 200 dakika atımdan 1200 dakika atıma kadar hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bu özelliğiyle yine eşsiz bir tasarım. Çünkü hava platformlarının daha yüksek atış hızına ihtiyacı oluyor. Hava platformunu taktığınızda yüksek atış hızına yani 1000-1200'e ayarlayabiliyorsunuz. Kara ya da deniz platformlarına bunu 200'den başlayarak istediğiniz atış hızına ayarlayabiliyorsunuz. Revolver Cannon özelliğine sahip, yani tamburalı mekanizması var. Dolayısıyla mermi çıkış hızı çok yüksek. Yine elektronik ateşlemeye sahip olduğu için de az önce söylediğim sisteme destek olarak ayarlanabilir atış hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bunda bizim entegrasyon kabiliyetlerimizle, yani Canik'in kendine ait entegrasyon şirketi olan Unirobotics'in entegrasyon kabiliyetleriyle bu silahı kule üzerinde de bizim kendi kulelerimizle beraber kara, deniz platformlarına da yine entegre edebiliyoruz. Şu an fuarımızda, saha 2020 fuarında Havelsan standında sergilenen Kapkan 8x8 insansız kara aracının üzerinde hem silahımız hem de bizim üretimimiz olan kule ile beraber sergilenmekte. Aynı zamanda aynı kule bundan 2 ay önce İngiltere'de yapılan önemli bir askeri etkinlikte de demo faaliyetlerde yer aldı. Tabii bu çok yeni bir ürün. Yeni bir üründen kulemiz çok yeni. Silah zaten uzun zamandır farklı versiyonları dünya ordularınca kullanıyor ama bu en gelişmiş versiyonu, daha düşük tepmeli versiyonu, daha ayarlanabilir atış kabiliyetine sahip. Dolayısıyla bu en gelişmiş versiyonuyla beraber ilk defa tüm dünyaya biz sunuyoruz.
Canik M2F'i bizler için anlatabilir misiniz?
Biliyorsunuz 2018 yılında Savunma Sanayi Başkanlığımızla yerli platform makine tüfeği geliştirme projesini imzaladık ve bu yılın Haziran ayında ise tamamen bu süreci tamamladık. İlk ürünümüz olan Canik M2 QCB'den sonra bu ailenin, yani M2 ailesinin ikinci ürünü olan Canik M2F'i de şu an bu fuarda sergiliyoruz. Canik M2F ailenin diğer ürünü olan ilk çıkarttığımız model olan Canik M2 QCB'den farklı olarak daha çok hava araçları için tasarlanmış bir versiyon. Bu versiyonda standart Canik M2 QCB'den farklı olarak ağırlığı 9 kilogram daha hafif. Yani 38 kilogram yerine 29 kilogram ağırlığında. Bununla beraber standart versiyon Canik M2 QCB'nin dakikadaki atış hızı 600 iken bu versiyonda 950 ile 1100 atım arasında değişmektedir. Bu özelliklerinden göz önünde bulundurulduğunda özellikle hava araçları için çok uygun bir yakın hava destek silahı olarak öne çıkıyor. Bununla beraber bu silahın yüksek atış hızı şu anki mevcut konjonktürde de birçok platforma entegre edilmesini sağlıyor ve biz bununla ilgili çeşitli konsept geliştirme süreçlerini tamamladık. Şu an arkamda görmüş olduğunuz M2F'in dual versiyonu, yani çift M2F'in birleşik olarak bağlanmış olduğu versiyonu. Bu versiyon ile çok rahatlıkla herhangi bir deniz aracına, herhangi bir 4x4 kara aracına, hatta bir pick-up'a bile çok rahat bir şekilde entegre edebilirsiniz. Bu sayede mevcut olan 950 dakikadaki atış hızını 2 ile çarpıp yani 1900 atış hızına ulaşabilirsiniz ki bu gerçekten çok etkileyici bir atış hızı anlamına geliyor. Bununla beraber düşük dağılımı sayesinde, yani hedefteki isabetliliğin çok yüksek olması da yine eğer bu sistemi bir atış kontrol sistemine entegre ettiğinizde performansını ciddi anlamda yükseltiyor. Dünyanın en yüksek dayanıma sahip M2 QCB'si ve dünyanın en yüksek dayanıma sahip M2F'ini üretiyoruz. En yüksek namlu ömrüne sahibiz ve en düşük dağılıma sahibiz. Bu şekilde göz önünde bulundurduğunuzda dünyanın en iyi 12.7 mm makine tüfeği diyebiliriz.